Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma kaşığı kurabiyesi, yani damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: unumuz var, bir çay bardağı sıvı yağımız var, bir çay bar-, bir su bardağı damla çikolatamız var, bir su bardağı nişastamız var, bir su bardağı pudra şekerimiz var, kabartma tozumuz, vanilyamız, iki yüz elli gram margarinimiz var. Bir tane de yumurtamız var. Hem sarısı hem beyazı. Haydi şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabıma iki yüz elli gram margarinimi aldım. İçerisine bir yumurtamı ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Hemen pudra şekerimi de ilave ediyorum. Şöyle bir macun kıvamına getirelim. Homojenleştirelim arkadaşlar spatula yardımıyla. Bu tarz kurabiyelerinizi böyle spatula ile önceden yaparsanız daha kolay karıştırmış olursunuz. Bu da küçük bir ayrıntı olsun sizlere. Şimdi kabartma tozumu ilave ediyorum. Vanilyamı ilave ediyorum. Mısır nişastamı ilave ediyorum. Şöyle yine bir karıştıralım. Şimdi unumu ilave etmeye başlayacağım. Unumu ilave etmeye başladım. Hala spatula ile karıştırılabilecek kıvamda olduğu için Şöyle karıştırmaya devam edelim. Bakın biraz artık katılaşmaya başladı. Göründüğü üzere. Şimdi artık elimle yoğurma aşamasına geçiyorum. Unumuzu kontrollü olarak koyalım. Burada benim beş su bardağı unum vardı. Eğer yetmezse tekrar ilave edeceğim. Yarım su bardağı daha un aldım arkadaşlar. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Şöyle hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurda zorlandığımı düşünmeyin arkadaşlar. Ben iltihaplı eklem romatizması var. Onun için bu tarz şeyleri yaparken biraz zorlanıyorum. Ama sizlere de bu tarz videoları çekmek istedim. Yani sizler benim kadar böyle yoğurmakta zorlanmayacaksınız. Emin olun. Şöyle hamurumuzu toparlamış oldum. Şimdi içerisine bir bardak damla çikolatası ekleyip tekrar şöyle karıştırıp yoğuruyorum arkadaşlar. Şöyle bir büyük bir küçük tepsi kurabiyem çıktı arkadaşlar. Üzerine herhangi bir şey sürmüyoruz. Alt üst ayarda yüz seksen derece fırınımızda pişiriyoruz. Kurabiyelerimi fırından çıkardım arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakıyorum.
Evet, kurabiyelerimiz soğudular. Ve şöyle tabağa aldım sizler için arkadaşlar. Dondurma kaşığı kurabiyemizi tamamlamış olduk. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, afiyet olsun.